Aa, Sevda?
Oo Mustafa.
Kaç yıl oldu ya görüşmeyeli?
Sürpriz. Ay hiç değişmemişsin Mustafa ya. Nasıl değişmedi ya? Nasıl değişmedi? Çok değişti tabii ki. Şu hale bak, tipi kaydı baksana.
Vallahi sen de değişmemişsin.
Nasıl değişmemiş? Bayağı da değişmiş. Bak mesela yanaklarında dolgular var, alnına. Senin halı sahan vardı ya. İstersen vakitlice.
Hayatım şimdi sırası mı halı sahanın?
Değil mi?
Bu arada tebrik ederim, profesör olmuşsun.
Çok sağ ol, çok sağ ol. Vallahi işte çalışıyoruz. Hastanedeyiz. İşte hastalar, öğrenciler. Zor, çok zor, çok zor.
Neşe, aklıma gelmişken bak ne söyleyeceğim.
O aklına gelen şeyi tut, tut. Akşam evde anlatırsın, tamam mı?
Sevda ne diyeceğim? Yarın akşam var mı bir işin, müsait misin?
Aa, hayır, müsaitim.
Bize akşam yemeğine gelsene.
Ha, yok, gelemez. Çok yoğun o. Ha, gelirim. Çok sağ ol Mustafa'cığım, çok nazik. Yarın akşam yemekte görüşürüz Neşe.